Germany، من German, ألمانيا yeah. uh, Welcome to من ألمانيا من ألمانيا من سبق بين أحد ربنا ولا تحمل علينا نصرا كما حملته على الذين لا يكلف الله نفسا إلا شهد لنا عَلَى الْقَوْمِ What is one? Allah bir. O ne doğmuştur ne de doğurmuştur. Hıh. Yani... Babası yoktur, oğlu yoktur. Doğmamıştır, doğurmamıştır. Yaşatan o. Bütün kainatı düzenleyen bir bir olan Allah azze ve celle'ye iman etmeyin. Hazreti Adem'den peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya kadar insanlığa bunu emretmiştir. Yani tebliğ değil. Müslüman olmadan önce İslam'a kendi özgür iradeniz ve arzunuz ile girdiğinizi kabul ediyor musunuz? Das war meine Entscheidung und als ich 14 Jahre alt war, bin ich durch Zufall zum Islam gekommen. Ich habe den Koran gehört und

Evet, tamam. Biz de sizin imanınıza şahitlik yaptık. Sizin ne <laughs> <"Sizliyle> ala iman? <laughs> de, mübarek olsun imanınız, Müslümanlığınız, hayırlı, mübarek olsun. Zeynep. <laughs> Zeynep. Zeynep. Evet. Eski ismi on. neydi? Anna. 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 Zeynep oldu. Hocam. <laughs> Alman asıllı anne kardeşimiz Zeynep ismini alarak Müslüman olduğunu şahitlerin huzurunda ilan etti. Biz de imanının ikrarına şahitlik yaptık. Elhamdülillah, İslam ailesi bir fert daha kazandı, hidayete erdi kardeşimiz. Cenab-ı Allah İslam nimetini bütün insanlığa isteyen herkese nasip etsin. Hayat kitabımız hı hı. şöyle yazısında diyedi evet. kitabımız